Muharrem'dir. Muharrem'dir. Hürmetli bir günde bir muhterem yük yüklenir anneler. Selamdan hareme kutlu bir yolculuk başlar. Ya sefer deyi sürer süreç. Rebul evvelde altmış biri yakalamıştır. Rebul ahirde üç ayları ardında bırakır. Muharrem yolcusunun Cemaziyel evveli hürmetli dört aya sahip. kırk haftayı tam erdirmek için Cemaziyel ahirde bir beş ay gözükür önünde. Süt emmesi ve hamileliği otuz aydır buyuran ayetlerin altı ayı. Recep'in perşembesinde biter. O Regaib gecesinde. Son mübarek üç ayın yolculuğu vardır önünde, Miraç durağından geçer. Kutsal yedinci ayda berata erer. Berat kıble istikametlemiştir. Dünyaya ihbut istikametini. Ya şehru Ramazan dokuzuncu ay, kırk haftayı doldurmak için bir kırk günlük daha çilesi vardır. Dehirden bir kırk gün daha. En kadir gecelerdir. Dünya hayatının öncesi en cennetlik geceler. Furkan günü olur, Leyle-i Kadr olur. otuz artı on günün on günü. Rüyet-i Şevval ile başlar, Eid-i Fıtır ile o son on gün. Ne kadar kaldın batn-ı maderde deseler, sadece on gün denilesi meat günleri. Muhterem yolcunun acelesi vardır, iki yüz yetmiş gün, iki yüz seksen gün arası. El Fatır'ın semavat ve arzı fatredenin cuması, kutlu doğum gerçekleşir. Fecir tuluğa ermiş, haremden bir selam doğmuştur selamlığa, Darusselam'a. Silme çağıracak bir alaka kurulmuştur, otuz günde otuz cüzde. Müddessir olunanın kıraat edileceği bir fıtri okuma zamanıdır şimdi. Hoş geldin bebek, safalar getirdin dünyamıza. Safiyetinle geldin, saffetinle geldin. Yu bizi, arıt bizi, temizle elbiselerimizi. Ey kutlu doğumun nur, mutlak çocuğu. Fıtır bayramınız mübarek olsun, tertiliniz kabul buyurulsun.